Size bir de poşet yırtma videosu yapalım. Gerçi bunu kılıf gibi takmış arkadaşlar. Yani biz ya atlet tipi alacağız ya da temiz kullanacağız. Ne yapalım? Hoppa. Bunu bir hafif nemli bezle sileriz. Evet, koltukları gerçekten güzel. Çok ergonomik. Süspansiyon sistemi çok iyi arkadaşlar arabanın. Bunu bilin. Kötü yolda bile yormuyor sizi. Yani kötü yolda bile sizi yormuyor. Hoppa. Ne kadar kolaymış ya. Lastik gibi, kılıf gibi yapmışlar ya bunu bile. Vay sizi Koreliler vay. Bu işte tamam. Bunu koltuğu yatıracağız. Herhalde arkadan alacağız. Evet, burada dişi var. Çekersem de böyle kopar. Lastiği var bir de. Vay arkadaş. Ne kadar ince düşünmüşsünüz ya. Lastiği mastiği kalmadı işte. Hoppa. Evet. TPU CTR. Evet değerli Torresçiler. Bunu bunun üstünden atmış arkadaş. Bakın görüyorsunuz lastiğini. Kenardan lastik dönmüş arabaya. Vay arkadaş. Şimdi lastik poşeti. Çok. Hoppa. Hoppa. Sen de gel kuzu. Gel. Evet. Bu arabanın işte.